Ama öyle. <laughs> Ya yalan söylemiyorum. Arabayı sattım. Arabayı satabildim. En son arabayı satacağımdan bahsetmiştim. Evet, Cenabet Ekrem'le yeni bir bölüme hoş geldiniz. Benim bir arabam vardı. Yaklaşık bir ay önce ben bu arabanın videosunu çekmiştim. Ee, bu videoda arabanın problemlerinden ve bana yaşattığı sıkıntılardan bahsetmiştim. Onun üstünden geçelim hemen. Arabam bozuldu. Arabam bozulunca ben bisiklete binmeye başladım. Bisiklete binmeye başlayınca da bu işin sonu motosiklet almaya kadar gitti. Gittim, ee, ehliyete yazıldım. Ehliyete yazıldıktan sonra arabayı satarsam beğendiğim bir motor vardı. O motoru alacaktım. Alamadım. Alamadım ama gittim yine o markanın giriş seviyesi bir motorunu aldım. Burada isim vermek istemiyorum şimdi, diğer üreticilere ayıp olmasın. Demesinler Ekrem neden bizden motor almadı diye. Honda, hayat Honda diyorum. Evet, bu sefer bir ürün incelemesiyle baş başayız. Fındık, ben video çekiyorum ama. Geleceğim videoya. Ya babam. Video çekiyorum.
Ben seni Kamera beni görmüyor ya.
Görüyor musun? Görmüyorsun.
Baba ben senin yerine gideceğim.
Neden? İkimiz de burada oturalım. Yeni bir ürün almıştım. Bak bu.
Ah.
Bu ürünü inceleyecektik şimdi. Biz kızımla beraber motor aldık değil mi? Biz bugün motora da bindik. Değil mi?
Ve alıştım ve bugün de okuldan beri motorla aldım.
Hayatımda ilk defa sıfır açılmamış bir ürünün videosunu çekmek istiyorum. Çok istiyorum. Başarabileceğim mi bilmiyorum. Yardımcı olacak mısın? Hayat benim için çok zor. Kapı kilitlenmiyor ki oğlum. Kısa bir ara vermek zorunda kaldım. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. En son arabayı satmıştım. Ee, arabayı e, internette çok reklamı dönen, televizyonda çok reklamı dönen bir markaya satmak için götürdüm. İlk gün arabamı almak istediler. Almadılar. İkinci gün bir daha gel dediler. Gittim. Neyse orada bir tezgah yaptılar. Bana marka vermek istemiyorum. Bir galericiye götürdüm, arabamı bozdurdum. Arabayı bozdurduktan sonra Honda bayine gittim. Beğendiğim bir motor vardı. O motoru almadım tabii ki. Daha ucuzunu aldım. Sonra dedim daha iyisini alırım. Ondan sonra ekipman toplamaya başladım. Ne aldım? Bir adet kask aldım. Şöyle göstereyim. L S iki marka. Artık iyi bir marka mı kötü bir marka mı bilmiyorum. Kask aldım. Kaskın ağzına şöyle bir şey taktım. Dedim video çekerim. Sonra araştırmalarım sonucu piyasaya yeni bir ürün gelmiş. O ürün de zaten şurada gözüküyor. Arka planda. Demin videonun başından beri orada bekliyor. Ben de kuduruyorum zaten bu ürünü açamadığım için. Hem dedim bir ürün açma videosu olsun. Paket açılışı içinden ne çıkıyor. Hem de dedim ekipmanlarımı artık bu saatten sonra böyle tanıtacağım. Çünkü aldığım ekipmanların hepsini kullanıyorum. Şimdi Mevzu bahis ürünümüz D J I Osmo Action beş Pro. Bu sanırsam Adventure Combo paket bundle bilmem ne bir şeyler yazıyor. Bunu aldım bayağı. Parasını verdim aldım. Sponsorlu falan değildir. İşbirliği falan da değildir. Bildiğin yirmi beş bin lira verdim. Ben bu ürünü aldım. Şimdi bu ürünü bir açalım bakalım içerisinden ne çıkacak. Evet, heyecanlandım. Şu an heyecanlandım. Şunu bir açalım. Tabi açabilirsek. Çok iğrenç bir espri yapayım mı şimdi Erdem?
Ya.
Kalem kılıçtan keskindir. Ya da güçlüdür. Şu an aklıma geldi. Şerefsiz evladıyım. <laughs>
Hiç bugüne kadar öyle bir söz de duymamıştım.
Evet. Şimdi açtık diyelim burayı. De kutuya da zarar vermek istemiyorum. Çünkü yarın öbür gün ben bunu
Hiç aklıma gelmedi sana bir tane neşter, neşterimsi bir şey.
satarım. Falçata vardı. Geçen gün ben o falçatayı bulamadım. Lazım oldu. Aha, bayağı açıyor bunu. Ha, jelatin. Sıfır paket. Tabii hevesim ben bundan büyük ihtimal <clears throat> on beş yirmi günde alırım. Evet, ürünü ilk bizim açtığımız belli olsun diye buraya güvenlik şeridi koymuşlar. Şöyle göstereyim. Hatta dur bakayım şu aynen. Tamam. Şuradaki yeşil şey ürünü ilk açan ben olduğumu işaret ediyor ki zaten benim. Açtım. Halen de açmaya devam ediyorum. Oo, güzel. İki tane şey çıktı içinden. Birinde Osmo Action beş Pro yazıyor. Birinde de aksesuarları yazıyor. Altında da bir tane sopası var. Bayağı tripodu da var. Dur bakalım. Önce tripodundan başlayalım. Oha! Şş. Çok uzun lan.
iki metreye yakın herhalde onun şeyi.
Bir buçuk iki metre var bu. Başka da bir özelliği yok. Çok da hafif. Bu elle lan hakikaten çok hafif bak.
Şey, şeye koyarsın işte.
Çok hafif.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir bak. Arkaya ha.
Koy onu motora, arkanda anten gibi seni çeksin. Zaten büyük ihtimal o amaçla kullanıyorlar.
Aynen öyle.
Sörf yapanlar falan.
Zaten bak şu oturma dalgası var burada. Vidası var.
Alalım bakalım. Çubuğumuz var. Bir buçuk metre. Kullanırız. Burada bir şey daha var.
Siyah renk.
Siyah renk.
Anlayan anladı.
Irkçı olmasın. Siyah. Kavruk abilerin çubuğundan. Ee, bu da adam bunu şey yapmış zaten. Heh. Bununla işimiz yok. Çubukla işimiz var. Evet, bir adet çubuk. O çubuğun altına bir tripod koyarız. Aksesuarı sonra açarız. Kamerayı açalım. Malzemeyi bir açalım.
Aynen, malzemenin case'i çıktı. Büyük ihtimal malzeme buysa da çok şeffaf bir malzeme olmuş. Şimdi kutuyu açmıştım. En son Smart Case'i çıkmıştı. Smart Case mi artık neyse. Case'i çıktı bunun içerisinden. Şöyle bir bakalım case'ine. Bunları ben hep internette gördüm. Evet. Bir plastik bir case'i var. Şöyle göstereyim. Nerede o? Tabii ayarlamadım. Netlik ben de. İlk defa ürün videosu çektiğim için netliği kendime ayarladım, bıraktım. Başka ne çıkıyor içerisinden? Aa, bunlar da çıkıyormuş lan. Şu üç M bantlı şeyler. Ee, kaskın burasına yapıştırılan şeylerden de çıkıyormuş.
Ha. Ya ama ben bir şey kaska yapıştırması çok sağlıklı bir yöntem bulmuyorum.
Ben de bir tek bunun ne olduğunu bilmiyorum. Onu öğreneceğim. Şu şeyleri de görmüştüm. Muhakkak bir işe yarıyordur. Bunlar da vidaları. Evet, tahmin ettiğim gibi. Şu gerizekalı şeyin vidaları. Birini takalım, üstünde dursun. Evet. Bunlar çıktı. Şimdi canavar. yirmi beş bin liralık canavarı açıyorum.
Abi bir şey yüzü verirsin, kelinin yüzü verirsin, tıkış tıkış.
Aha, düşmesin aman abi. Ha, açtık da nasıl kullanacağımızı biliyor muyuz? Hayır. Pil var mı içinde ve pili nasıl çıkartıyoruz? Onu da bilmiyorum. Ha, Type-C giriş var sadece. Lak diye tutuyor, mıknatıslı. Çıkartırken öyle çıkartıyorsun. Çıkmıyor tabii.
Yuvasına falan giriyor mu peki?
Yuva var altında.
Ha. Yok, direkt mıknatıslı çok iddialı olmuş olur da o yüzden diyorum.
Şöyle altında iki tane yuva var. O yuvaya da böyle lap diye tutuyor. Dişliler de var. Bak çıt diye oturuyor. Ondan sonra böyle tutuyor makine.
Tırnakların geçmesi de önemli çünkü diğer türlü çok
Yok yok, tırnakları da geçiriyor. Ondan sonra bunu, bunu alıp böyle takabiliyorsun büyük ihtimal. Öyle. Zaten birazdan da bunu test edeceğim. Ha. Bak abi tertemiz. Bundan sonra bütün videoları böyle çekeceğim. Bu kadar. Elde. Hafif, güzel, kompakt. Ha tabii smart case'i falan da takacağız lan. Biraz daha büyük duracak o.
şey su geçirmez kaç şeye kadar?
yirmi metreye kadar. Girmem ben yirmi metre suya zaten her zaman.
Yok, onun için değil, yağmur falan yağdığı zaman
Yok, yağmurda bir enayi
cihazın kendisine şey var mı, stabilizasyon falan?
var var. Var diye ümit ediyorum. Var zaten. İnternette yazılanlara göre var.
Hiç ben bugüne kadar böyle bir cihazı yakından bırkalamadığım için.
Ben de ilk defa bırkalıyorum işte. Bir pilini nasıl takacağımı bir öğrenebilsem. Aynen böyle o eşek kadar da yer yapmışlar pili için.
Kamerayı da tut istersen. Kamerayı kamerayı.
Pil içinde bu kadar yer yapmışlar. Sıkıntı yok ya. Bakalım aksesuarları. Bu, bunda tahmin ettiğim gibi içerisinde zaten üç tane pil çıkması lazım. Combo paketin farklılığı bu. Combo pakette bir bu çıkıyor fazlalıkta. Bir de bu üç tane batarya çıkıyor. Bir de sanırsam bu çıkıyor fazlalıkta. Yani full aksesuar. Şey gibi GoPro'nun o senin dediğin gibi black versiyonu gibi fullü. Type-C'den Type-C'ye kablo.
Bundan bir tane daha çıktı. Bu ne oğlum? Bundan bir sürü vermiş herifler lan.
Yani yedektir belki. Ya da farklı bir yerlere sabitlersin diyordur onu.
Bir de diki var bunun. Diki ya da aynısı mı? Aa, aynısı evet. Farklı bir yere çıkartıp direkt takabilirsin diye yapmış adamlar. Düşünmüş adamlar. Bir sürü kitapçığım, bir sürü sticker'ım, bir sürü de çöpüm oldu. Böyle bir tane kullanma kılavuzu gibi bir şey çıkıyor. Uygulamadır büyük ihtimal. Pil kutusu da çok premium hissettirdi lan. Ağırlığı yapan bu zaten bak. Pil kutusu.
Orada mı şarj oluyor?
Ha.
Oo süpermiş o ya.
Bağımsız üçü birden şarj oluyor. Takıyorsun, yirmi beş saat şey yapıyorsun. Ee, pil değiştirip değiştirip e, çekim yapıyorsun.
Vay.
Adventure Combo, Combo paket bu sebeple aldım. Burada üç tane pil var diye aldım.
Çevir neyse.
Burada üç tane de pil var içinde. Üstünden de şarj oluyor. Çıkartıyorsun buradan. Buradan da şarj oluyor.
Ya şeyde şimdi AirPod'larda ilk önce kutuyu şarj ediyorsun ya.
Ha, yok, bu kutuda powerbank'lik yok.
Ha anladım.
Bunu şey gibi düşün. Powerbank gibi düşün ama. Anladığım kadarıyla öyle çalışıyor. Şimdi bunlar böyle ya.
Evet.
Buna Type-C'den bir şey takarsan bu pillerin içerisindeki pili geri de verebilir. Mantık olarak. bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz elli, altı bin yani. iki, dört, altı, altı bin miliamper benim telefonumu şarj edebilir diye düşünüyorum. Denemesi bedava abi.
Gayet de
Eğer öyle çalışıyorsa powerbank olarak da kullanabilirsin. Bak şimdi telefonu Type-C'den takarım. Al.
şarj etti.
Şarj oluyor diyor. Mantık olarak bunun içindeki altı bin miliamperle şey yapabiliyorum. Bak böyle. Telefonda şarj oluyor zaten, belli olmuştur. Nerede? Aynen. Şurada bir dakika şöyle yapalım. Heh. Evet, yıldırım işareti görünüyor zaten. Şarj ediyor. Bunu aynen böyle bu şekilde. Evet, güzel. Güzel. Mantık olarak öyle çalışması lazım zaten. Hani teknoloji o kadar geride kalan bir şey değil abi. Çıkarttığım zaman dört bin miliamper şeyim oldu. Şarj batarya.
Gayet de güzel.
Evet, mantıklı. Zor durumda hayat kurtarır mı bilmiyorum.
Yani hem power bank taşıyacaksın hem onu taşıyacaksın.
Hayır, taşıyamam o kadar şey zaten. Ve takıyoruz. Start stop tuşu da tepesi mi acaba? Ha, burada. Açıldı. Çok hızlı açıldı. Öyle böyle değil lan.
Yani rüzgardan hızlı ışıktan hızlı.
Çok hızlı açıldı. İnternette diyorlardı çok hızlı açılıyor diye. Hakikaten çok hızlı açıldı lan. Burada Türkçeyi seçiyorsun. Şeyde yok mesela. GoPro'da Türkçe seçeneği yok. Cihaz adı Osmo Action geç. Atla beş kez kaldı. E, yazılım sürümü güncelleyin. Onayla. Onayla. Tarih saati geç. Başla. Bak, çok fark var şeyler arasında. Burada bile çok fark var abi.
Ön kamera, önde ekran var değil mi onun?
Önde de ekran var lan. Ön ekrana dokunmatik ya, biliyor musun? Çok iyi yapmışlar.
Bu çıkardığın kamera mı?
Evet. Onların hepsini sana vereceğim. Al al. Al al. Al bak. Şimdi neticesinde ürün bu. Hayatımda ilk defa bir ürün videosu çektim. Burada beğenirsem yayınlayacağım, beğenmezsem yayınlamayacağım. Ama sadece tık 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 iki üç dakikada olsa bu ürünün açılışını paylaşmak istedim. Bu ürünle beraber bu saatten sonra motovlog çekme kararı aldım. Her akşam ya da motosiklete her bindiğimde yol videoları çekeceğim. Ondan sonra bir bacanağım var. Bacanağım bana yardımcı olacak. Ayakta yürüyen normal videolarda. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E sağ olsun çevremiz var. Bu tarz ekipmanlar alabiliyoruz. Bütçemizde de bir sıkıntı yok. Deneyeceğiz. Bu da bu kadar olsun. Bir aydır video çekmiyordum. Bu videodan sonra daha çok motosikletle ve bir sonraki videoda zaten motosiklet tanıtacağım. Onu da cumartesi günü çekmeyi planlıyorum. Bu ekipmanı bekliyordum. Bu ekipman geldikten sonra bir güzel yıkama videosu. Yıkadıktan sonra da motovlog başlasın diyelim. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yok yok hayır ondan değil.
Sakin kafayla kurcalamam lazım.
Barış'ın oraya götürme zaten. Şu an bir şey götüreceğim şu an onu.
GoPro'yu takacağım oğlum.
Ha.
<clears throat> GoPro takılı zaten. Tak. Yürürken de çekeceğim şimdi yolda. Gece en azından GoPro'nun gece versiyonuyla bunun gece versiyonunu karşılaştırma ihtimalim olur, anladın mı? Bu akşam GoPro ile çekerim gece buradan yürüye giderken. Yarın akşam, ertesi akşam böyle kamera bundan sonra biz de amına koyayım her türlü biz onu kullanırız.